Evet, eve gidiyoruz arkadaşlar. Köpeğe gözlük taktık.
Çok büyük bir başarı.
Çok büyük bir başarı. Ya saçmalığa bak ya. Saçmalığa bak ya. Bak bu gözlüğü taktık, bu gözlüğü.
Arkadaşlar Bu gözlük yani. Bu.
Gördünüz mü? Bak ama köpek var ya, çok yakışıklı oldu ha.
Köpeğin gözü gözlüğü. Aynen. Zaten bir iki saat sonra iftara gideceğiz. Yemekleri çekmemizi istiyorsanız.
Like atın, abone olun.
Aynen.
Arkadaşlar, eve gidince PlayStation oynayacağız ve video çekeceğiz.
Aynen, PlayStation oynamamızı istiyor musunuz? FIFA mı oynayalım, PES mi? Ya da Mortal Kombat mı?
Bak A PES 2019, 2 FIFA B olan 2021 FIFA ve Mortal Kombat 11.
2021 FIFA.
Hangisini seçiyorsunuz?
11 Mortal Kombat 11 istiyorsanız C'yi istiyoruz demeniz yeterli.
Hangisi? Yeterli. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.